Merhaba arkadaşlar, Didim Akbük'ten sevgilerle yeni bir villa turundayız. Sizlere merhabalar diliyorum. Evet, öncelikle 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun bugün.
Ay yıldızlı bayrağım her an göklerde.
Kilometre mesafe içerisinde yeni villa turundayız arkadaşlar. Villamızın en büyük artılarımızdan buradaki yatak ara yolumuz arkadaşlar. Karşı siteyle ilişkisi 18 metre. Bu güzel bir artı. Villamızda bir tane hemen cevap var. Çok güzel bir koku var. Buraya güzel bir sığabilir veya yanında ilave olarak ufak tekne de sığdırabiliriz araçla birlikte. Güzel kaynak taşlardan yapılmış güzel bir otopark bahçesi ve yaya giriş kapımız da var. Evet, arkadaşlar arsa payımız 310 metrekare dedik. 120 metrekare kullanım alanı var. 60-60 olmak üzere. Ön tarafımızda da çok güzel bir bahçe alanımız var. Havuz yapmama sebebi de kişi havuzlu veya havuzsuz isterse maliyetinde artmaması, eğer kişinin kendi yaptırırsa maliyetin daha uygun olur. Buradaki müteahhitimiz yaptığında 350-400 lira olan havuz bu sefer villaya 1 milyon, 1,5 milyon gibi olarak kar payı olarak yansıyacak. Onun için şimdi bu adada 13 milyonlu 16 milyon bantlarında villalarımız var. Burası en uygun olanı. O 10 milyon fiyatımız arkadaşlar. Pazarlık payımız da var. Havuzu da istediğimiz zaman kendiniz yapabilirsiniz. Mesela şuraya bir 4'e 6 olmak üzere bir havuz ve yanında da kamelya alanı ve otopark alanı yapabiliriz arkadaşlar. Dışarıda üst katta patlatma taşlarla mineral sıvı ve çizgi doku kullanılmış. Burada söve alanlarımız kullanılmış. Bu yan tarafta da çok güzel bir akışına giden bir toprak alanımız var. Arkamda villa gelecek. Orası fazla zeminde kaldığı için hemen yukarıdan bakacağımız manzarası keskin. Yani şu villadaki gibi olacak arkadaşlar. Da aşağıda kalıyor arkadaşlar göstersin. Bu ada parsel içerisinde arkadaşlar 13 milyonla 16 milyona iki tane daha villamız var. Burası en uygunları. Hemen buraya ısı pompası için yerimize ayrılmış. Burası misal evin depo olarak da kullanabilir. Şuradan bir pimapen yardımıyla misal ileride yapmak istediğimizde havuzun şenzoklarını ve bahçe mobilyalarını buraya sığdırabiliriz arkadaşlar. Yavaş yavaş ilerleyelim. Dışarıda 60'a 120 seramikler kullanılmış. Misal bunların çok güzel böyle bir şeritler içerisinde villa bakın. Yavaş yavaş olmazsa içeriye doğru gidelim. Evet arkadaşım hemen şöyle genişlemesine bir içeriye alayım. İçeriye girdiğimizde güzel bir çelik kapımız var. Önce hemen arkasında burada güzel bir bekleyen ayak koyumuz var. Alt ve üst olmak üzere iki taraftan yapılmış ve güzel bir koridor oluşturulmuş. Mutfakla arayı bölmüş açıkçası. Hemen zemin katta bir tane lavabo alanımız var. Arkadaşım size göstersin.
Salonumuz arkadaşlar ortalama 55-60 metrekarelik kullanım alanımız var arkadaşlar. Hemen şu şekilde L şeklinde çok güzel bir mutfak tezgahımız var. Hemen buzdolabının amaçlı fırın, mikrodalga, seçti ocağımızın. Burada da ön bahçeye göre güzel bir ekonomik markadan antrasit renkli bir frigoriferimiz var arkadaşlar. Hepsinde de otomatik panjur var. Buraya rahatlıkla bir oturma grubü sığar arkadaşlar. Bir de üçlü kanepe, ikili kanepe, buraya da tekli attığımız zaman TV yeri olarak da buraya kontun olarak da rahatça güzel bir villa olur arkadaşlar. Hem de böyle mutfağımız da arka tarafta kaldığı için arkadaşlar ayrı mutfak tarzı gibi de olabilir açıkçası. Dilerseniz de ileriki zamanlarda arkadaşlar hemen bir dışarı tekrar çıkalım. Bu sundurma alanımızın cam balkonuna kapattığımızda şu alanımızı buraya da kış bahçesi tarzında misal yemek masası veya bambu takımlarımızı buraya attığımızda güzel bir oturma alanı olabilir arkadaşlar. Misafirlerimiz geldi. Çaya misafiri burada rahatlıkla ağırlayabiliriz. Evin içine almadan bile burada misafir edebiliriz. Evet, yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. Burada bir separatör koymuşlar. Bursa mavisi mermerlerden yapılmış. Burada çok güzel bir pencere alanımız var. Drone görüntülerine eklemesini yapacağım arkadaşlar. Hemen şu girişteki sağ odadan, pardon, banyo alanından aşağı dışarı alanı. Evet. Buraya girdiğimizde uzunlamasına bir alanımız var arkadaşlar. Buraya kesin bir tek bir cam duşakabin gelecekti. Güzel bir banyolarımız var. Yeterince rahatlıkla kullanabileceğimiz. Burada biraz niş yapılmış ama biraz sanki yüksek yapılmış. Uzakta bir altta da olsaymış daha güzelmiş olurmuş. Hemen güzel bir lavabolarımız. Burada da bir çamaşır makinesi ve termokot yerimiz var arkadaşlar. Dolapla yeri ayrılmış. Evet. Hemen güzel bir koridor alanımız var. Arkaya doğru döndüğümüzde ana yatak odamız, misafir odamız ve çocuk odamız var arkadaşlar. Önce bu taraftan çıkalım. Buradan rahatlıkla tek kişilik ve şuraya gömlek bir dolap yaptığımızda çok güzel uyum olacağı bir dolap alanımız var. Rahatlıkla oraya tek kişilik bir baza koyduğumuzda çocuk odası olarak kullanabiliriz açıkçası. Her odada TV ve otomatik panjur alanımız belli. Buradan da şöyle baktığımızda arkadaşlar arkadaşım göstersin. Burada deniz, doğa ve deniz manzaramız var. Kısmıyla deniz manzarası. Burası da bir balkon alanımız var arkadaşlar. Böyle artık sıcaklar geçsin. Kış gelsin. Rahat rahat böyle serinlikte çekim yapalım diyebiliriz ama kışın herhalde soğukta yapamayacağız. Evet. Burası da misafir yatak odamız arkadaşlar. Hemen burada da rahatlıkla isterseniz tekli veya çift kişilik bir baza koyabiliriz. Arkadaşımın olduğu yerde bir gardırop alanı yapabiliriz. Oraya da hemen yanında TV yeri yapmışlar. Hemen dışarı doğru baktığımızda arkadaşlar burada da bir çift odanın kullanabileceği bir balkon alanımız var. Güzel alüminyum ve cam korkuluklardan yapılmış. 40'a 40 zeminleri var. Burada yıkamak istediğimizde bile hemen delikleri hazır arkadaşlar. Dışarıda da burada hemen patlatma taşlardan güzel bir desen ve farklılık vermiş. Üst sıvısı da zaten mineral sıvadan yapılmış. Doğa içerisinde denize 1,5 kilometre merkeze yakın, elektrikli bisikletlerle bile burada aracı olmadan ulaşım yapabileceğimiz bir mesafe içerisindeyiz. Karşımızda da çok güzel bir site var arkadaşlar. Dairelerin oluştuğu bir site. İstiyorsanız buradan tekrar bir giriş yapalım. Ana o yatak odamız arkadaşlar. Güzel bir burada ebeveyn banyo, bir yatak odasımız var. Şurayı başlığınıza koyduğunuzda burada bir gardırop alanı olabilir. TV yerimizi de bu tarafa doğru ayırmışlar. Yatak odamız da arkada. Fransız balkon var. İsterseniz burada havuz yaptığınızda havuz manzaramız olur ve doğal manzara olur arkadaşlar. Hemen buradan ebeveyn banyomuza göz atalım. Ondan sonra size veda edelim. Evet. Burada bir ebeveyn banyo var. Diğer banyodan bir tık daha küçük ama yine burada yarım cam kullanıldığında rahatlıkla duş alabiliriz. Küçük bir lavabo kullanılmış. Bu da herhalde günümüzdeki yer kazanmak için küçük lavabo yapılıyor. Evet, bu lavabo da hoş olmuyor ama mecburiyetten kullanılıyor. Dilerseniz bir büyütme işlemi yapabiliriz. O problem değil. Evet, şöyle tekrar balkona çıkalım arkadaşlar. Merkezi lokasyona yakın, denize 1,5 kilometre mesafe içerisinde arkadaşlar. Bu villamız sıfır. Açıkçası maliyet fiyatına kaldı. Buradaki arsa paylarımız arkadaşlar açıkçası 6-6,5 aylarında, yani 3,5 milyon buraya yapma ihtimalimiz yok. Buraya bugün başladığımızda 10,5-12 milyona anca maliyet edebiliriz. Bir havuzla eklediğimizde rakam bu 13-13,5'lara gelir. Yani komşularımızın istedikleri fiyatlara geliyor açıkçası. Burası 10 milyon. Dilerseniz istediğiniz şekilde kendiniz havuzunu yaparsınız. Otopark alanı üzerinde bir güneşlik yaptığımızda rahatlıkla kullanabileceğiniz villa. Biz sunumumuzu yaptık. Bu veya benzeri videolar için bizlere iletişime geçin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.